Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, kardeşliğimizin 30 şartı. Önce İslam'da kardeşlik ile başlayalım. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresinde bizleri kardeş ilan etmiştir ve sorumluluğumuzu ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerle bizler öğrenmekteyiz. Kardeşlik, Bismillah, İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ki size merhamet edilsin. Kardeşlik üç şekilde olur. Evet, birincisi aynı anne ve babadan dünyaya gelen kan kardeşliği. İkincisi aynı anneden süt emme yoluyla süt kardeşliği. Üçüncüsü de din kardeşliği. Evet, Hz. Ali Keremallahu Veçhe kardeşliği bize şöyle tarif etmektedir. İnsanlıkla iki şekilde kardeşiz. Bir, Adem'den gelme olarak hepimiz kardeşiz. İki, özel olarak dinde kardeşiz. Evet, bugünkü sohbetimizde ve birkaç ilave sohbetimizde kardeşliğin şartlarını konuşacağız. 1. Allah için sevmek. Her şeyin başı Allah için sevmek. İbadetler, inanç, ahlak, kardeşlik, hatta anne baba ilişkileri dahi Allah için sevmekle başlar. Nasıl tarif ederiz Allah için sevmeyi? Hiçbir menfaat gözetmeksizin sırf Allah rızası için sevmek. Ticaretimiz yok, hukukumuz yok, alacağımız yok, vereceğimiz yok, beklentimiz yok, bizi affetmesini istediğimiz bir şey yok. Bu kadar yokluk içerisinde var olan bir şey, kalbe yerleştirilmiş müstesna Allah sevgisi. 2. Allah için nasihat etmek. Nasihat dinimizde sadece emir ve yasakları öğretmek, onu yanlıştan düzeltmek anlamında kullanılmaz.
Nasihat aynı zamanda tövbe etmek, tövbede samimi olmak ve Allah rızası için insanlara tövbeyi öğretmek, tövbelerinin arkasında durmasını sağlamak anlamlarında kullanılır. Biz de kardeşlerimizin elinden tutarken helali uygulamalarını, haramdan kaçınmalarını anlatacağız elbette. Ama en çok tövbe istiğfar etmelerini ve ettikleri tövbe istiğfarın arkalarında durmalarını sağlamaya gayret edeceğiz. 3. Kusurlarını araştırmamak. Kusur araştırmak bir Müslümana yakışacak bir hareket değildir zaten. Hele hele Müslüman kardeşinin kusurlarını araştırmak hiç yakışmaz. Sanki başkalarınınkini araştırabilir mi? Onu da araştıramaz. Ahlak dediğimiz şey aslında yaratılış demektir. Fıtratı bozmamak demektir. Cenab-ı Hakk'ın bizleri yarattığı şekle saygı göstermek demektir. Bizler çocukken kolay kolay kimsenin kusurlarını araştırmaz, yalan söylemez, dedikodu yapmaz, kimseye iftira atmayız. Hatta birçok şeyi kendimiz itiraf ediveririz. Ben yaptım diye. İşte ahlak çocuklukta olduğu gibi büyüklükte de doğru olmaktır. Dosdoğru olmaktır. Evet, dördüncü başlığımız kusurlarını gizlemek. Evet, hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Her kim bir kardeşinin kusurlarını, ayıplarını gizlerse, örterse Allah da onun kıyamet gününde bir kusurunu, ayıbını örter. Bunu şöyle anlayacağız. Kardeşimizin yaptıklarını görmemezlikten gelmek değil bu. Elbette göreceğiz. Gördüğümüz halde düzeltmek için gayret sarf edeceğiz. Fakat bunları ifşa etmeyeceğiz. Bunları anlatmayacağız. Bunları kardeşimizi rezil edecek şekle getirmeyeceğiz. Hele hele onu incitmeden nasihat edeceğiz ki o kusurlara bir daha dönmesin. Evet, kardeşlikteki 5. maddemiz nefsimize tercih edeceğiz. Yani İsar dediğimiz olay. İsar şudur. Biz ortada bir kişilik bir ganimet var. Bir kişilik bir yiyecek var ve biz iki kişiyiz. Eğer o yiyeceği iki kişiye paylaştırırsak aslında o iki kişi de doymayacak.
Ve ikisinin de çok işine yaramayacak. Bir kişi yerse en azından bir kişi doymuş olacak ve o işe yarayacak. Biz burada kardeşimizi tercih edip ben kardeşim senin yemeni istiyorum, senin güçlü olmanı arzu ediyorum. Hatırlarsanız Uhud Savaşı'nda o şehit olacak 3 kişinin hali, su meselesi. Evet, hatırladınız. Herkes birbirine yöneltiyor ve üçü de şehadet şerbetini içiyordu. Biz buna İsar diyoruz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi buyurdu. Kişi kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe kamil manada, yani gerçek manada iman etmiş olmaz. Hadisi biraz düşündüğümüzde kardeşliğin bir iman vesilesi olduğunu da unutmayalım. Kardeşliğin imandan geldiğini hatırımızdan hiç ama hiç çıkartmayalım. Kardeşlik İslam tarihi boyunca Müslümanların üzerinde en çok durdukları konulardan bir tanesi. Şöyle ki, Ensar ve Muhacir kardeşliği halen dillere destandır ve insanlık tarihinin iftihar tablolarının başında gelmektedir. Zor şartlarda Mekke'de yaşarken zalimlerin, müşriklerin, kafirlerin çektirdikleri sıkıntıları neticesinde Medine'yi yeni bir yurt tayin ederek oraya göçmeleri, Ensar dediğimiz Medineli Müslümanların da varlarını yoklarını kardeşleri için kullanmaları bize örnek bir kardeşlik olarak yeter. Bizler ülkemize sığınan kardeşlerimize ister Suriye'den olsun, ister Irak'tan olsun, Afganistan'dan olsun, İran'dan olsun, Doğu Türkistan'dan olsun, nereden gelirlerse gelsinler imkanımız nispetince yardımcı olmak zorundayız. Tarih boyunca ecdadımız da bize bu hususta hep bir güzel örnek olmuştur. Rabbim bizleri de kardeşine elinden geldiğince kardeşçe İslam'ın gereği olarak yardım edenlerden eylesin. Rabbim bizleri muhafaza buyursun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.